Sevmek sadece seni seviyorum demek değildir. Bazen sessizce yanında durmaktır, bazen bir bardak su uzatmak, bazen yorulduğunu fark edip omzuna elini koymaktır. Sevmek karşıdakinin en güçlü değil, en kırılgan halini de görebilmek. Onun eksiklikleriyle, hatalarıyla, çatlaklarıyla yanında kalabilmek. Çünkü sevgi kusursuzluğu değil, gerçeği seçmektir. Sevmek bazen susmaktır, anlatmak yerine dinlemek. Haklı olsan bile geri çekilmektir. Çünkü bilirsin bazen bir ilişkide haklı olmak değil, huzurlu olmak daha değerlidir. Sevmek birinin gözlerine baktığında evim burası demektir. Kalabalıklar arasında birinin elini tuttuğunda tüm dünya sessize alınmış gibi hissetmektir. Sevmek korkmak ama yine de kalmaktır. Kırılmaktan çekinmek ama yine de bağ kurmaktır. Gitmek kolayken yanındayım diyebilmektir. Ve sevmek kendini de içine alabilmektir bu cümleye. Çünkü